Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kestirme nasıl e, yapılır videosunu çek- e, çekiyoruz. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Biz önce duvarı boyadık. Şimdi kestirme yapacağız. Normalde bunun tam tersini de yapabiliriz. İki türlü de yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı yok. Bunun öncesi sonrası diye bir mecburiyet de yoktur. Dikkat etmemiz gereken bir şey varsa, duvarları boyarken e, boyamızı inceltme yapmıştık. O inceltmeyi yaptığımız kovadan bunun içerisine direkt karışıma hazır olmuş halde kestirme için ayırdım. Şimdi videomuza geçelim. Burada bir detay göstereceğim. Şimdi mesela boyayı buraya aldım. Tamam mı? Aldım. Okey. Biraz şöyle sağa sola çok akmasın diye boya fırçada şu şekilde dayadım. Yalnız bunu aşağıya doğru değil de fırçanın sapını biraz yukarıya doğru yapıyoruz. Çünkü aşağı doğru yaparsak ve bu şekilde bastırırsak fırçanın ucu iyice inceliyor. Bu sefer şöyle bir çizik gibi bir kestirme yapmış oluyorsunuz. Tabi bu da ister istemez bir dalgalanma falan yapıyor. Ama hiç korkmaya gerek yok. Boyamızı bol şekilde alalım. Şu şekilde bastırdıktan sonra çekelim. Daha sonra şunu biraz yukarıya kaldıralım ki daha bir kalın çizgi oluşsun. Evet. Buradan da gidebilirim. Buradan da gidebilirim. Şöyle yaptım. Bir de böyle korkmayalım bu işi yaparken. Aman tavana değer. Değerse değer. Sonuçta biraz sonra tavan boyasından biraz rötuş yapar. Düzeltme yaparız. Aldım. Bir çizgi yaparak.
Mesela bakın, aldım burayı, buraya bıraktım. Sonuçta duvarımız açık renk olup da buraya bıraktığım koyu bir renk değil, aynı duvarda. Geldim düz bir şekilde. Aslında düz bir şekilde demek de yanlış. Tavanın sıvası nasıl çekilmişse tavan duvar bazen sıvalar iyi yapılmadığı için ister istemez siz de biraz dalgalanma yapıyorsunuz. Bakın şöyle yaptım. Yukarıya doğru kaldırdım. Çekiyorum. Geriye geldim. Bu iz de yapmaz kuruduğunda, alttaki rengi de göstermez.
E, aynı evdeyiz. Fakat dün dönüşüm astarı nasıl yapılır videosu hazırlamıştık. Kırmızı renkli bir duvardı bu. E, dün ben iki e, kat dönüşüm astarı vurdum ve bıraktım. Bir gün sonra bugün yani sabah erkenden e, boyasına başlamıştım ve boyasını bitirdim. Şöyle göstereyim size. İlk kat ve iki saat sonra ikinci katı, kestirmeleri de aynı anda ilk kat ve ikinci kat olarak yaptım. Ve şu anda da tavanı, duvarı müşterimize hazırladık. Evet, kestirmemizi tamamladık. Kurumaya bırakıyoruz bugün. Paydos edeceğiz. Ee, şöyle bir göstereyim isterseniz genel bir kestirme. Şu köşeden şöyle alarak kurumaya bıraktık. Yarın sabah hiçbir şekilde hiçbir fark olmayacak. Şöyle bu tarafları göstereyim yeni yaptığımız yerde. Çünkü aynı inceltme oranında hem tavanı hem duvara kullandığımız için e, altına da zaten dönüşüm astarı atmıştık. Evet, zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.